Sinan Müdürüm, durumu fazla abartmıyor musunuz?
Ömer Asaf, biz görevimizi yapıyoruz. Abartan sensin.
Baba. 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 Annemi götürüyorlar. Ne olur bir şey yap, engel ol.
Tamam, tamam kızım, sakin ol.
Hiçbir suçu yok, ben biliyorum.
Sakin ol, sakin ol, tamam. Sinan müdürüm ne oluyor?
Tamam Suna, halledeceğiz, sen merak etme.
Leyla Hanım'ı Orhan Temiroğlu cinayetini azmettirme şüphesiyle gözaltına alıyoruz.
Benim karım yapmaz öyle bir şey.
Kimin neyi yapıp yapmadığına deliller karar verecek Cezayir. Müsaade edersen işimizi yapalım. Buyurun lütfen.
Ya annemi böyle götüremezsiniz ya.
Sakın konuşma. Hiç kimseye bir şey bahsetme. Ben geliyorum, arkandayım.
Leyla Hanım az önce her şeyi itiraf etti Cezayir.
Felek ne derdin var ise
Geç kaldın Cezayir.
ben varım ya sal başıma. Bıkmışım senin dünyandan. Zaten gelir dar başıma, zaten gelir dar başıma, dar başıma. Zaten gelir dar başıma, zaten gelir dar başıma,
Hiçbir suçu yok annemin, yemin ederim.
Tamam kızım, tamam, sakin ol.
dar başıma.
Sana söz veriyorum anneni getireceğim. Ama sakin ol. Bak, babaannen çok üzülüyor. Hadi biraz onun yanında ol, destek ol. Hadi kızım.
Tamam.
Hadi Ethem.
Tamam.
Baban söz verdi sana. Merak etme, anneni getirecek.
Bu Orhan'ın cesedini bulmuşlar mı?
Arabasının içinde yanmış bir ceset bulmuşlar reis.
Cesedin kimliği belli değil.
Birileri bu işi yengemin üzerine yıkmaya çalışıyor.
Her yerden saldırıyor şerefsizler. Yürü.
Sakin ol. Sakin ol.
Babam halleder.
Eder. Ayol vallahi, vallahi anlamıyorum. Ayol bu nasıl bir terbiyesizliktir? Ha? Bu nasıl bir densizliktir? Canan ailemize uyuyor mu Allah aşkına bu işler?
Ya anne yapma ne olur, bak tansiyonun çıkacak.
Ah ben bilecektim. Ben bilecektim bakalım olur muydu o zaman böyle şeyler? Ama sana bir şey diyeyim mi? Cezayir daha ilk duyduğu anda bu kızı gönderecekti. Ailesinin yanına, Trabzon'a.
Anne abimin demesiyle gider miydi?
Madem bu evde edebiyle oturmayı bilmiyor, madem bizim isteklerimize karşı geliyor, gidecekti tabii. Başka yolu var mı?
Tamam tamam, sakin ol.
Ne sakin Allah aşkına? Sakinlik hal mi var ortada?
Teyze, Orhan'ın vurulmasıyla alakalı bize anlatmadığın bir şeyler var mı?
Yok, ben her şeyi anlattım size.
Ben annemin yaptığına inanmıyorum.
Ne demeye çalışıyorsun anlamadım.
Teyze sen yaptın. Orhan'ı sen vurdun.
Yok.
Yok, ben vurmadım.
Teyze ben duydum. Yani annemle burada konuşuyordunuz. Kulaklarımla duydum.
Sen ne duyduysan yanlış duymuşsundur Suna. Şimdi müsaade edersen ben biraz uyuyacağım.
Peki teyze. Uyu o zaman.
Nasıl geçecek? Nasıl geçecek? Ben öldürdüm onu. Ben öldürdüm, ben öldürdüm onu. Ben öldürdüm onu.
Tamam. Tamam, nefes al.
Hah. Bir gelişme var mı annem hakkında?
Henüz yok. Henüz yok kızım ama olacak, merak etme.
Of. Ya baba. Ya benim çok önemli bir şey söylemem lazım sana. Ya bekledim. Teyzem sana anlatır diye. Ama anlatmıyor. Ben onunla konuşmak istediğimde de inkar etti. Ve emin olmasam asla böyle bir şey söylemem. Ama duydum yani. Annemle konuşuyorlardı, dinledim. Nasıl söyleyeceğim de hiç bilemiyorum.
Orhan'ı Süheyla vurdu değil mi?
Evet. Evet. Peki yani biz ne yapacağız baba? Annemi oradan çıkarıp teyzemi mi göndereceğiz hapise? Üstelik hamile teyzem. Ama annem de hiç hak etmiyor orada olmayı baba. Ya hiçbir suçu yok. Öyle abuk subuk bir yerde bizden uzakta.
Tamam kızım, iyi yaptın söylemekle. Tamam. Merak etme, bir yolunu bulacağız. Halledeceğim. Tamam, bana bırak. Güveniyorsun değil mi bana?
Tabii ki. Tamam.
Niye daha önce söylemedin bana?
Ablam istemedi çünkü. Polislerle giderken bile kimseye bir şey söylememem için tembih etti beni.
Sen de ablanın sözünü her zaman dinlersin ya.
Ne yapacağımı bilemedim Cezayir abi. Karnımda bebeğim var.
Hapse giremem ben.
Süheyla şimdi ne demek bu? Senin işlediğin suçun cezasını ablam mı çeksin? Hı? Bu küçükken yaptığın yaramazlıkları ablanın üstüne atmak gibi bir şey değil, anlamıyor musun?
Ben ablam kurtulur diye düşündüm. O çok güçlü bir kadın. Hem sen onun yanındasın. Ne yapar ne eder onu kurtarırsın diye düşündüm. Ben yapayalnızım Cezayir abi. Orhan öldü. Karnımda bebeğim var. Ben ne düşüneceğimi bile bilmiyorum.
Tamam, şimdi beni iyi dinle. Ben bu Orhan'ın ölmediğini düşünüyorum.
Anlamadım.
Ortada yanmış bir ceset var. Kimliği falan tespit edilmemiş henüz. Bence bu şerefsiz bir yerde saklanıyor. Şimdi bunun saklanabileceği, hiç kimsenin bilmediği, irtibatını kesip kaybolacağı bir yer var mı? Çok önemli. Düşün.
Yok. Benim bildiğim bir yer yok.
İyi düşün Süheyla. Kurtuluşun buna bağlı.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.